Türkiye'nin söyledikleri neredeyse yüzde doksan istatistikle doğru çıkan, en çok takip edilen ve herkesin ağzının içinde ne diyecek diye baktığı e, ünlü astroloğu Zeynep Turan'la önümüzdeki yılı konuşacağız. Bu yılın son programında. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Böyle Sayın Kılıçdaroğlu yerine gelmiş olmak sana bir siyasi sorumluluk veriyor mu? Böyle kendini bir hani <laughs> siyasi bir şeyler söyleme durumunda hissediyor musun?
Ben zaten iki bin on altıdan bu yana siyaset yazıyorum. Hem sosyal medyada.
Evet. Bir de acayip acayip şeyler söylüyorsun, hepsi çıkıyor.
Sağ ol.
Şeyi söylesene, Kemal Bey aday olacak mı mesela?
Yani olmak isteyecek, kırk sekiz doğumlu ama yolda hikaye değişecek. Muhalefette dengeler değişiyor.
Bu nasıl çıkıyor? Mesela bunu haritaya mı bakıyorsun çıkıyor?
Haritaya konuşuyoruz.
Yani haritada şey mi çıkıyor? Olmak istiyor.
Yok hayır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında doğmuş bir, burada bir parti başkanı var.
Ne çıkıyor?
iki bin yirmi üçteki gezegen hareketleri var. Bugünkü gezegen hareketleri var. E ben zaten on beş yıldır biliyorsun sosyal medyalarda her gün tık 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 yazıyorum. Ve astroloji döngüler üzerine kuruluysa ve sayısal veri, verisel gidiyorsa, şimdi buradan bakıyoruz on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu Burcu Yay, Merkür Yay, Mars Retrosu var. yirmi dokuz Ekim'den bu yana zaten bu muhalefet.
Sen ne yaptın? Kılıçdaroğlu'nun haritasını mı çıkardın?
E şimdi sen beni buraya oturtunca <laughs> beklenen kişi yerine ben de önüme.
Vay. Ne diyor? Vallahi merak ettim. Ne diyor Kemal Bey?
Şimdi on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde doğum tarihi. Şimdi dolayısıyla insanlar neyi değiştiremez?
Evet.
Doğum tarihlerini değiştiremez.
Ne burcu oluyor o tarihte?
Yay burcu oluyor.
Yani.
Ama kırk sekizde dünyaya geldiği için Jüpiter'i de Oğlak'ta ve dolayısıyla da bugünlerde bir Merkür Retromuz başlıyor. Sen çok seversin.
Ne zaman? Yine mi başlıyor?
Evet.
Ne zaman başlıyor?
Bak her gün Merkür Retrosu yok.
Ama bir şey söyleyeceğim Zeynep. Yani bu sürekli bir Merkür Retrosu yok mu?
Sen öyle ilgileniyorsun konuyla.
Bu yılda kaç kez oluyor bu?
Yok. Toplamda ortalama üç kez olur. altmış beş gün retrodur. Ama iddialı yıllarda iki bin on altı gibi, iki bin yirmi gibi, iki bin yirmi üç gibi yıllarda dört kere olacak.
Bu sene dört kez mi olacak mı?
dört kez olacak. Retro ile başlıyoruz, retro ile bitiriyoruz.
Retroda böyle tam siper olunuyor değil mi? Kafayı kaldırmıyorsun böyle.
Yani retro kafa karışıklığı yaratır, ortalama yirmi bir gün. Peki retro astrologluğu iki bin yirmi üçte bitiyor desem?
Ne demek o?
Yani retroyu anlatırsanız, retroya göre astroloji yorumlarsanız işiniz zor. Çünkü astrolojide iki bin yirmi üçte daha önce az yaşanmış, nadir yaşanmış bir gökyüzü olayı yaşanacak.
Ne o?
Üç tane gezegen eş zamanlı arka arkaya burç değiştirecek.
Bu bizim hayatımızı nasıl etkileyecek?
Olmayanlar olacak, olanlar olmayacak.
Hı. Herkes için mi?
Hepimiz için önce kolektif başlar. Dünyada mesela Rusya-Ukrayna savaşı bitmez.
Bu bütün dünya için böyle olacak ve hepimizin hayatında.
Evet, kolektif.
Yani bu böyle özel bir burca özel bir durum değil.
Değil değil, hayır. Kolektif bir yıldan geçiyoruz. Tıpkı iki bin yirmi gibi, hatırlıyor musun? iki bin yirmide simsiyah bir kitap çıkarmıştım.
O berbat bir yıl vardı. O iki bin on dokuz muydu, yirmi bir miydi? Hangisiydi o?
En berbatı mı?
Hani yani evet on dokuzda on dokuz.
iki bin yirmi. iki bin yirmi Mart'ta resmi olarak Türkiye pandemiye girdi ama astrolojiye göre insan eliyle yapılan e, salgın iki bin yirminin ocağında başladı.
yirmi miydi?
Peçete verir misiniz arkadaşlar? Ee, peki iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi ikiye göre, yani biten yıla göre genel. Şimdi önce genel konuşalım, sonra tek tek soracağım sana. Daha iyi bir yıl mı? Daha umut veren bir yıl mı? Daha böyle mutlu olacağımız bir yıl mı?
iki bin yirmi ikide biz aslında çok çabuk unuttuk dertlerimizi, maskeden kurtulduk, H E S kodlarından kurtulduk, kavgadan, gürültüden kurtulduk baktığında. E, dolayısıyla da iki bin yirmi iki yılını bize dünyaya bir baskıyı, öfkeyi durdurmuşluğu olduğu için ben iki bin yirmi ikideki bu maskeden, H E S kodlarından, e, salgın furyasından, aşı baskısı gürültüsünden veya fikir ayrılığından mutluyum. Çünkü iki bin yirmi kitabımız sıfırdan bir döngüye giriyoruz ve maskelerden kurtuluyoruz dedim. Dolayısıyla kolektif bir etkisi vardı. Farkındaysan iki bin yirmi birde H E S kodlarıyla tanışırken iki bin yirmi ikide kurtulduk.
iki bin yirmi üç daha iyi.
iki bin yirmi üç çok hararetli bir yıl. Çok gergin bir yıl ama bunu olumsuz anlamasın ekrandakiler.
Hı.
Heh.
Onu soruyorum işte. Yani
Olumsuz değil, değiştiriyor ama böyle belirsizliğe götürmüyor bizi. Kökten çözümler getiriyor. Kısa vadeli çözümlerle gidiyoruz iki bin on sekizden bu yana.
bu herkes için böyle bu.
Hepimiz için kolektif bir yıl.
Bazı yıllar şey oluyor ama sen şey diyorsun bazı yıllar işte şu burçlar için kötü bir yıl. Bu burçlar için işte daha iyi. Bunu iki bin yirmi için öyle söylemiyorsun.
Şimdi bak şöyle düşün. Bugün bin dokuz yüz seksen dört doğumlu birisi için geçmiş daha kötü olmayacak. Daha bilakis verimli geçecek. Aslında astrolojide yanlış bildiğimiz bir şey var. Zannediyoruz ki on iki karakter on iki insan. Öyle bir şey yok. Çarpı yükselen yirmi dört insan yirmi dört karakter yok. Değil mi? Dolayısıyla da astroloji diye bir veri var. Bu veride on tane gezegeni biz alıyoruz. Diyoruz ki gün, ay, yıl, saat, enlem, boylam haritayı açıyoruz. Onun üstüne de iki bin yirmi üç gezegen hareketlerini koyuyoruz. Dolayısıyla da kim nereden kaybeder, nereden kazanırın hesabını öyle yapıyoruz. Mesela boğalar kazanacak. Sana güzel haber.
Bu sene. Yaşa be Zeynep.
Evet. Anlaştık.
Ya bir yıl ağzından şunu duydum ya.
Evet.
Bak yıllardır seni tanırım. Çok da ilgiyle takip ederim. İlk kez bir yılda boğalar için iyi bir şey söylüyorsun.
Tabii telefonları hep bağırıp çağırır, ekrandakiler bilsin.
Çok yani gerçekten ya bütün boğalar için iyi bir yıl mı?
Evet evet. Çünkü neden? iki bin yirmi birin Kasım'ından bu yana boğalar dayak yemek için bir tutulma aksına girdi. Dünyada astrolojiye göre, astroloji dünyasında güneş ve ay tutulmaları bir kere her şeyden önce bizi yoran, yıpratan, dönüştüren, köşeye sıkıştıran bir döngüydü. Türkiye'nin de bu arada boğa ile ilişkisi var. Cumhuriyet'in haritasına baktığında güneşin karşısında hareket eder. Yani Akrep burcudur ama boğa etkisi de alır. Dolayısıyla da baktığında iki bin yirmi bir Kasım'ından iki bin yirmi ikinin Nisan'ına kadar boğalar, ya iki bin yirmi üçün pardon Nisan'ına kadar biraz dayak yiyerek geçti bu döngü.
Nisan yine mi geç?
Yani Nisan'a kadar ama benim sana söylemek istediğim sekiz Kasım'a kadar yediğin dayak.
Bak işte. Yine tadımızı kaçırdım bizim yani.
Evet, yok, tadını kaçırma.
Nisan'a kadar yine şey mi?
iki bin yirmi üç Nisan zaten hepimizi ilgilendiren bir ay.
Hmm, neden?
iki bin yirmi üç Nisan, Mart Nisan'da demek istediğim gibi üç üç gezegen yer değiştiriyor. Arkasından tutulma yaşanıyor. Arkasından retro başlıyor. Yani futbol camiası olsa yukarısı bu kadar <laughs> aksiyon almaz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun haritasına dönebilir miyiz?
Dönelim.
Ne diyor harita?
Şimdi şöyle e, bir kere önce istersen e, bu Altılı Masa'nın kuruluş tarihinden geleyim mi? Hani hikayenin tamam peki senin e, Ay Burcu Yengeç eğer on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde o yirmi dört saatlik skalasına dünyaya geldiyse bir yerde aday olmak isteyecek ama bugünkü Mars Retrosu aslında geri hani adaylığını açıklamayacak.
Yok gelme. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun haritasını merak ediyorum.
Çünkü e, toplumun baskısı, kendisi e, muhalefetin toplanan diğer parti başkanlarıyla hikayesi başka bir yöne doğru gidecek.
Yani adaylığını iste, adaylık isteyecek çok astrolog olmaya gerek olan bilgi değil.
Adaylığını istiyor işte.
Twitter'da baksana anlıyoruz onu da.
Evet.
Senin söylediğin ekstra olmayacak aday diyorsun.
Tamam, adayı istiyor. Ad- olmayacak bence.
Şimdi sen bütün siyasi figürlerin, liderlerin...
Evet, elli altılı Meral Akşener. Sayın Meral Akşener elli altılı. bin dokuz yüz yetmiş birde Ekrem İmamoğlu. Ondan sonra İkizler Burcu Mansur Bey.
Mansur Bey var.
E, e, elli altılı.
Mansur Bey'in doğum tarihi kaç? <laughs> Böyle bir dosya var ya, inanamıyorum. Bütün siyasetçilerin şeyleri var.
Evet evet ben tabii bir dakika. İYİ Parti iki bin on yedide kurmuş Meral Akşener on sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli. Mecburum, ne yapayım, çalıştım dersim. Zaten kitap yazıyorum. Bunu Ahmet Davutoğlu'nun elli dokuzlu Satürn Oğlak. Ondan sonra dolayısıyla mesela buradan hepsini sana söyleyeyim. Ali Babacan altmış yedi doğumlu. Sormak istediğin her parti var.
Mansur Bey sordum ben. Mansur Bey'in haritasına ne?
Mansur Bey bin dokuz, pardon yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz elli beş doğumlu. Yani e, bu ikisinin etrafında dönüyor. Türkiye'nin haritası da Ay Burcu İkizler.
Yani bu baktığın haritalara göre astrolojik olarak hangi liderin adaylık, Cumhurbaşkanlığı adaylığı şansı?
iki bin yirmi üç gezegen hareketlerine göre baktığın zaman zaten kırk sekizi desteklemiyor. kırk sekiz değil.
Anladık onu. Kemal Kılıçdaroğlu değil. Yani astrolojik olarak değil. Şimdi burada insanlar şey yapmasınlar.
Tabii tabii ben hiç hayır.
Biz burada bir siyasi tartışmanın içinde falan değiliz. Karşımızda bir astrolog var ve astrologdan e, haritalara, yaptığı çalışmalara göre, gökyüzü hareketlerine göre öngörüler rica ediyoruz.
Çok teşekkür ederim açıkladığınız için.
Bütün bu e, haritalara göre hangi liderin Cumhurbaşkanlığı adaylığı e, seçilme, Cumhurbaşkanı seçilmekten bahsetmiyorum. Yani bu yarışta adaylığı daha e, şey gözüküyor, güçlü gözüküyor.
yetmiş birli Ekrem İmamoğlu.
Öyle mi?
Bu son olaylara göre de söylemiyorum. Hiç de öyle anlamasınlar. Benim geçen seneki kitabımda belediyelerin önünde gösteriler var dediğimde zaten ben iki yıl önce yazdım o yazıyı.
Sen öyle diyorsun zaten Ekrem Bey daha yeni e, aday olmayacağını Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini söyledi. Yani o nasıl olacak? Sonra değişecek mi bu iş diyorsun sen?
Yolda değişiyor. Zaten bugünlerde değişiyor. Bugünlerde Mars gerilemesi var. En büyük gerileme var. Buradaki hikaye değişecek.
O ne zaman?
Bu yirmi dokuz Ekim'de başladı zaten.
Mars'ta mı geriliyor?
Mars da geriliyor. İki tane gezegen aynı anda geriliyor Candaş.
Hem Merkür hem Mars.
Evet.
Mar, Markür, Markür ne ya?
Mars savaş gezegenidir. Dolayısıyla da bugün e, sporda çok hissettik biz bunu. Yani spor camiasını yakından ilgilendirir. Mars mücadeleyi, rekabeti, e, ülkelerde savaşı, liderlerde mücadeleyi, sporda e, gerginliği temsil eder. Ve Mars İkizler Burcu'nda geri gidiyor.
Ee, gerek Mansur Yavaş, Sayın Mansur Yavaş, Sayın Ekrem İmamoğlu da İkizler Burcu'dur. Ama aralarında jenerasyon gezegenleri farklıdır. Birisi elli beş yılında doğmuş, birisi yetmiş bir yılında doğmuş. Ve dolayısıyla yetmiş bir yılının gökyüzü hareketleri çok daha destekli. Hadi diyeceksin ki siyasi yasaklı bir durumu söz konusu. Bence o da yolda değişecek. Sayın Cumhurbaşkanımızla hikayesini çok benzetiyorlar. Asla benzemiyor. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dörtte doğan Sayın Cumhurbaşkanımızın haritası başka. yetmiş birde üç Haziran ya da dört Haziran, ikisi biraz burada muamma. Ekrem İmamoğlu'nun haritası çok başka. Kaderleri aynı değil. Hikayeleri de aynı değil.
Ee, bu iyi bir şey mi söyledin sen, kötü bir şey mi söyledin onu anlamadım.
Temaları da aynı değil. E benzetiyorlar ya hani işte ikisi de siyasi yasaklı.
E ama evet, böyle bir yasak sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın kariyeri başbakanlık, yirmi yıldır devam eden liderlik, Türkiye yöneten her seçimde galibiyet, yani böyle bir kariyer olmayacak mı diyorsun sen Ekrem Bey'in?
E değil ama gelecekte bunu. Ekrem Bey'in öyle bir kariyeri, yani kaderi öyle olmayacak. Bir kere belki bu siyasi yasak kesinlikle onanacak mı? Bu yolda değişir mi? Ondan sonra değişme ihtimali yüksek.
Sen değişir diyorsun değil mi?
Çünkü Mars Retrosu'nda Mars Retrosu'nda alınan, işte onu söyleyeceğim.
Siyasi yasağın değişeceğini nasıl anlıyorsunuz mesela astrologlar?
Mars Retrosu'nda alınan kararlar ya da Merkür Retrosu'nda alınan kararlar revize görür. Eğer retrolu değilse.
Biz Mars Retrosu'nda Mert bir karar aldık mı ya? <laughs> Kalkıp kendi işimize mi baksak, hiç uğraşmayıp bununla.
<laughs>
Mars Retrosu'nda alınan kararlar revize görür diyorsun.
Revize görür.
Merkür'de de öyle mi?
Evet.
Sen şimdi bu...
Merkür iletişimdir. Kafa yapısını anlatır. Yani senin retroda doğman lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız Merkür Retrosu'nda doğmuş.
Ha.
Dolayısıyla da Merkür Retrosu'nda doğmuş birisinin seçim Merkür Retrosu'na getirmesi gerekiyor. Bu da takriben de Mayıs ayında olacak. Çünkü ben sana hemen retroyu da söyleyeyim. Bak burada sen dikkatli olursun. Ama Türkiye'de dikkatli o hani dikkat eder. Ama bana dersen ki ne tarih? iki Mayıs'ta pardon yirmi iki Nisan on altı Mayıs tarihleri arasında Merkür Retrosu var. Boğa burcunda, Türkiye'nin güneşinin karşısında. Dolayısıyla bu tarihe seçim getirilebilir.
Ama yok artık. Cumhurbaşkanı da şeye bakmıyordur. Merkür Retrosu'm var diye seçime karar vermiyordur herhalde ya.
Çok danışmanlık, farklı yönlerde farklı danışmanlıklar alıyor olabilir.
Öyle mi?
Tahminim.
Ama sen diyorsun ki Merkür Retrosu'na seçimi...
Böyle bir tahminim neden var? iki bin on dokuzda yerel seçimlerde retroya denk gelmediği için büyük şehirleri kaybedeceğini öngörmüştüm ve bunu kitaba yazmıştım.
Aa evet, sen söylemiştin.
Evet. Böyle bir tahminim daha önce var. Çünkü ben dün başlamadım ki bunu yazmaya.
Ama insanlar yani son iki bin ikiden bu yana bir sürü seçim kazandılar. Hepsi retroya denk geldiği için kazandılar.
E biraz öyle. Parti kuruluşta, parti kuruluşu sadece farklı.
Bakacağım buna ben ya.
iki bin birde kurulmuş AK Parti.
Hı.
Dolayısıyla da bir tek o e, retrosuz. Sayın Cumhurbaşkanımız ama Ay Burcu uyuyor bu arada partinin. Yani haritada uyum var, onu demek istiyorum.
Ee, Mars Retrosu şu an devam eden.
Devam ediyor ve dolayısıyla da liderler dünyasında rekabeti tetikliyor. Bunu nereden bakarsanız bakın. İstiyorsanız yetmiş sekiz yılında doğmuş Zelenski ile Joe Biden'ın haritasından bakın.
Ben.
Ee, Mars Retrosu bittiğinde, yani Mars Retrosu bitene kadar
Mars Retrosu bu döngüde kime iyi gelir biliyor musun? Retroda dünyaya gelene. Mars Retrosu'na doğan bu, yani muhalefette bir tek Babacan var. Sayın Babacan Mars Retrosu'na dünyaya gelmiş.
ona iyi gelir diyorsun.
Ona iyi gelir.
Bir bakmışsın ona aday yok ama olmaz.
Yok öyle demedim. Hmm. <laughs> İyi gelir sadece dedim. Yani bir takım dengeleri yani kendine göre farklı olabilir. Ama günün sonunda Türkiye e, bu tarihlerde seçime gitme iddiası var. Bu astrolojiye göre, astroloji bir istatistiktir.
Tabii.
Yani istatistiği de unutmamak lazım. Hani bir de biz belirlemiyoruz. Şimdi iki bin yirmi üçün yedi Mart'ında bir tane gezegen var. Adı Satürn, Balık burcuna geçecek. Yani bunu astrologlar belirlemiyor ki. Gezegenin seyri bu.
Ne oluyor öyle olunca?
E, öğreten gezegen olarak geçer Satürn. Son burca geçecek ve yaklaşık bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana ne yaşanmışsa bu süreci, bu kadar bugüne kadar gelen süreci revize edecek, deneyimletecek ve biz yirmi birinci yüzyılda tam anlamıyla taşınacağız.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın haritası var mı sende?
Evet.
Bir şey yapsana, ona da bakalım.
Hemen.
Allah, buna bakıyoruz ama.
Yani neden <laughs> öyle dedin? Şimdi buyurun, AK Parti'nin haritası on dört Ağustos iki bin bir yılında kurulmuş. Güneşi yirmi bir dereceydi. Aslan, Ay burcu İkizler. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dört doğumlu, gece yarısı e, sabaha karşı doğumlu. Ay burcu Yay ve Mars Retrosu Sayın e, Cumhurbaşkanı direkt karşıtlık, yani onu direkt etkiliyor ve şu aralar kendi içinde de e, yeni planlamalar yapıyor olabilir. Yani belki de başkanlık sistemine başka bir değişimle gelecektir.
Nasıl?
Değiştirme ihtimali olamaz mı? Başkanlık sistemine yeni yeni başkanlık sistemi, yani parlamenter sisteme iyileştirilmiş, yapılandırılmış, düzenlenmiş, artık kelimesini, siyasal kelimelerin tabii karşılığını bilmiyor olmam en doğal hakkım. Burada da
Ama senin bu söylediğini şu an Türkiye'de muhalefet söylüyor. Yani bu sistem doğru bir sistem değil, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönelim muhalefet söylüyor.
Merkür balık
Sen de şimdi diyorsun ki belki de Sayın Cumhurbaşkanı bu süreçte bu dönüşümü yaptıracak.
kucaklayıcı, belki kucaklayıcı ve farklı bir dil geliştirecektir. Merkür Retrosu'na doğdu. Retro'da doğanların ne zaman, ne zaman, ne konuda çıkış yapacağını yakalamak çok zor.
Yani hiç beklenmedik, şu ana kadar hiç yapmadığı bir şey yapacak diyorsun.
Gitmek yapacak, evet. Zaten o da yeni bir e, döngüye geçmek istiyor.
Şöyle bir şey yapılabiliyor mu? Mesela e, Cumhurbaşkanı biraz önce şey için söyledin, Sayın Kılıçdaroğlu için söyledin, işte Ekrem Bey için söyledin, Sayın İmamoğlu için. Şimdi e, Sayın Erdoğan için de önümüzdeki sene bu haritaya baktığında çok önemli bir şey var, sınav var, sandık var. Yani seçime girecekler ve Cumhur İttifakı'nın adayı da Sayın Cumhurbaşkanı, yine biliyoruz. O, o harita ne diyor mesela önümüzdeki seneki bu seçim süreci için?
Bu seçim süreci iki bin yirmi, yani seçimin geldiği tarih de önemli. Retroya denk gelirse Türkiye Cumhuriyeti kurulurken retrosu yok. Yani bir Merkür retrosu yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Merkür retrosu var. Dolayısıyla da bu iki retrolu tarih denk gelirse bu zaman şöyle olacak. Yani burada Altılı Masa'nın adayıyla yeni bir koalisyon olacak. Nasıl Cumhur İttifakı diye bir yapı var değil mi?
Dolayısıyla yeni bir koalisyona doğru gidebilir Türkiye. Peki retroda olursa Türkiye Cumhuriyeti bundan sonraki seçimde yerel seçime mi gidecek? Yok hayır, bundan sonra bir daha tekrar seçime gideceği. Yani bir seçim, seçim sarmalını tetikleyebilir ama retroya denk gelirse Mayıs'a, yani yirmi iki e, Nisan'la e, on altı Mayıs tarihleri arasında getirilirse seçimler.
Mayıs'a. Astrolojik olarak seçim Mayıs'ta yapılırsa Sayın Erdoğan daha şanslı diyorsun.
Bir tane daha.
Doğru mu anlıyorum?
Evet, ama bu da onun belki de AK Parti ile ilgili bir takım düzenlemeler yapacağını işaret eder. Bir farklı bu e, muhalefette farklı e, bir planla masaya oturacağını işaret eder.
Haziran'da yapılırsa seçim kim daha şanslı gözüküyor?
Haziran'da seçim bence yapmayabilir. Geçmiş haritalarını kitaplara çevirip yazdım yani Sayın Cumhurbaşkanımızın. Niye retrolu bir insan retroya, retrosuz bir tarihe getirsin ki, ona hiç yaramaz o zaman.
Bilmiyordur belki.
Biliyor olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Partinin böyle bir genel başkan yardımcısı olsa ya, astrolojiden sorumlu genel başkan yardımcısı.
<laughs> Yani ben hiçbir lidere şu ana kadar açık itiraf edeyim danışmanlık yapmadım. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın çevresindeki danışmanlık aldığı birçok kişinin Başak Burcu olduğunu biliyorum. Çünkü kendisi Balık Burcu ve Başaklardan danışmanlık alıyor. Bunu Google'ladığınızda birçok kişi de bu bilgiye ulaşabilir.
E ne demek o başaklardan danışmanlık almak?
Ya kendisi bir şey nedir? Danışmanların hepsi Başak Burcu.
E bu ne demek yani?
Yani ki uyumlu demek.
Ha.
Dolayısıyla yönlendirilebiliyor demek. Yani Başak Balık e, uyumundan dolayı ve Satürn'de balığa geçeceğine göre o yüzden de yeni farklı planlamalarla gidebilir. AK Parti'de de bir takım düzenlemeler yapacaktır muhakkak.
Nasıl düzenlemeler?
Yani düzen, Bakanlar Kurulu'nda düzenleme yapacaktır.
Bakanlar Kurulu'nda falan mı? Parti yönetiminde.
Bazılarından teslim ede- işte iznini isteyecektir, teşekkür edecektir. Onlarla yoluna devam etmeyecektir. Çok dengeler değişecek.
Sen geçen gün biz Okan'ın programında olacağız bu arada sevgili seyirciler. Yılbaşı özel programında Okan Bayülgen'in konuğu, bir konu benim, bir konu Zeynep. Ama ikimiz değiliz. Çok acayip müthiş konukları daha var. Ee, orada sen şey dedin. Biz programı çektiğimiz için biliyorum. Ee, Türkiye'de sistem değişikliği olacak.
Evet.
Yani bu başkanlık sisteminden yeniden parlamenter sisteme geçiş olacak.
Yenilenmiş, güçlendirilmiş, iyileştirilmiş.
Yani parlam- parlamento daha güçlenecek anladık şu ankine göre.
Evet, aynen.
Ee, ve şu andaki durum itibariyle haritalarına baktığında liderlerin bu değişimi de Sayın Erdoğan yapacak gibi gözüküyor diyorsun. Doğru mu anlıyorum ben?
Kesinlikle. Ay evet, aynen.
O zaman sen bayağı Erdoğan bir daha seçilecek diyorsun yani.
Dahil olacak belki de diyorum ama gün dahil olacağı bir masa kurulacak.
Ha.
Şey gibi
Ama artık şey yok ya, koalisyon diye bir şey yok. Artık bayağı şey var.
e,
Yani partiler aralarında koalisyon kuruyorlar ama sonuçta bir bir lider seçiliyor ve o artık Cumhurbaşkanı oluyor şu anki sistemde.
o koalisyonlar da dengede değişecek. Şimdi şöyle düşün, bak ben iki bin on altıda Hürriyet'te zamanında röportaj vermiştim ve o zaman demiştim ki bir e, koalisyon kurulacak. Ama kuruldu, e, Cumhur İttifakı kuruldu, bunun adı ittifak oldu. Ben bunu nasıl tarif edebilirdim?
Hmm. Tamam. Yok anladık biz. Anladık. Şimdi ama sen koalisyon deyince seyircilerimiz şey anlayabilir. Koalisyon hükümeti diye bir şey var ya.
Evet.
Hani birkaç partinin bir yer. Bu şu anki ittifaklar ve Cumhurbaşkanlığı sisteminde böyle bir yapı yok aslında. Var da yok gibi düşün. Neyse kafanı karıştırmayayım, devam edelim.
İşte bu dengelerin hepsi değişecek. Benim kafam aslında net de bu Türkiye olmayanları olduracağı için, değişik bir yapıya geçeceği için, yolda çok büyük değişiklikler olacağı için biz çok şey öğreneceğiz. Yine çok şey öğreneceğiz.
Şu şeylere tek tek sorayım sana. İzleyicilerimizin en çok merak ettiği şey bu tabii yani. Herkes kendi burcunda ne olacağını merak ediyor. Başlayalım mı?
Başlayalım. Burada netleştik değil mi?
Nereden başlanıyor?
Her şeyde.
Ben yine ara ara sorarım sana. Başka senin liderlerle ilgili söyleyeceğin önemli bir gelişme, ne bileyim e, şu isimle ilgili şöyle bir gelişme falan.
Tamam peki. Hepsi var.
Çok...
Zelenski mesela iki bin yirmi üçün sonunda yok. Bir şekilde görevini tamamlayacak ve bir şekilde havlu atıp gidecek yetmiş sekizde.
Nasıl yok? Hmm.
Dolayısıyla da Joe Biden sağlığıyla ilgili geri çekilecek. O da Akrep Burcu, Akrep Stadyumunda.
Zel yani Zelenski'nin nereden çıktı bu öngörüsü? yetmiş sekizde olması mı?
Evet.
Biz yetmiş sekizler gidiyor muyuz yıl sonunda?
Yok, gitmiyorsunuz. Yön değiştiriyorsunuz.
Nereye gidiyoruz mesela?
İşte bilemeyeceğim. Senin de bakacağız yolda iki bin yirmi üçte hangi konulara dair.
Ben de gazeteciliği bırakıyor muyum yani?
Ben yani farklı planlara, yollara, hani televizyonculukla ilgili, başka dijitalle ilgili bir projeler yapabilirsin ama Rusya-Ukrayna savaşının başladığı tarihten bakacak olursan bu hikaye iki bin yirmi üçte bitmeyecek. Yani Putin'in savaşı bitmeyecek. Putin'siz de Rusya-Ukrayna savaşı devam edecek.
Peki Zelenski siyaseti bırakıyor anladığım kadarıyla. Yani en azından devlet başkanlığından ayrılıyor.
Devlet başkanlığında Putin duruyor.
Putin duruyor mu? Evet.
Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'ya sıçrıyor. Enerji dengeleri zaten şimdi tasarruf dengesi diye e, takdim ediliyor ama dolayısıyla baktığında İran'ın karışıklığı devam ediyor.
Türkiye'de başka böyle bir majör, çok dikkat çekecek hangi alanda bir değişim görülüyor yıldızlara bakınca?
Ya biz zaten siyasetle ve ekonomiyle çok kafayı yoracağız iki bin yirmi üçte. İlk altı ayımızda ekonomiye çok kafa yoruyor olacağız. Çok ciddi bir şekilde kafa yoruyor olacağız. Ama günün sonunda iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren, özellikle Haziran'dan sonra çok farklı gelişmelere gebe Türkiye. Bir kere bir siyasal denge oturacak. Ekonomide çok farklı bir parametre oturacak. İran çok daha gerildiği için
Ne demek? Ekonomide çok farklı bir parametre olacak ne demek?
ya bence deviyasyon tarzı bir şey geçireceğiz.
Geçirdik ya da kaç tane geçireceğiz?
İşte yani benim de dilim bu kadar <laughs> dönüyor Candaş.
Bundan daha başka olacak. E bu iyi haber değil ama o zaman.
Daha biraz biraz gergin bir haber ama dışarıdan baktığında İran'ın karışık, karışıklığı bizim çok böyle dikkat etmemiz gereken bir durum söz konusu olacak. Ama Rusya'nın savaşın devam etmesi ise Türkiye'de çok başka bir dengeyi de getirecek. Yani biz Trakya bölgesinde belki de Avrupa'ya bir, bir şekilde ticaret yapan bir ülke olacağız. Dolayısıyla bol bol e, ihracat yapacağız.
Bu şey falan işleri bitti mi? Bu pandemi falan filan.
Bence e, dünya salgınla bölgesel tanışabilir. Örneğin Ganj Nehri'nde, e, <coughs> Hindistan'da bir tarafı savaşta, bir tarafı sulardan bulaşacak salgınla uğraşabilir. Ama iki bin yirmi üçte şu gün dünyada popülerize edilmeye çalışan salgın veya işte yaşadığımız iki bin yirmideki gibi bir pandemi kelimesinin karşılığı yok. Çünkü Satürn, Neptün Balık burcunda hareket edecek. İnsanlık denizlere iniyor. Sularla ilgili durumlar söz konusu. Suyun kıymeti, suyla ilgili dengeler, işte Akdeniz.
Ben şimdi izleyicilerimiz bilmez bunu. Ben e, Daha önce çalıştığım gazeteden kovulmadan önce sen bana ısrarla şey söylemiştin. Yani mesleği bırakırım, sen o gazeteden ayrılacaksın demiştin. Ben de ne ayrılacağım ya, gayet iyiyim falan diyordum yani.
Tabii tabii bu kadar bu kadar dökmeseydin.
Hayır, gayet de iyi değildim de bu arada, hani senin söylediğin şekilde tam senin söylediğin gibi oldu. Şu anda iki bin yirmi üçe dair gökyüzünde böyle senin bu olmazsa mesleği bırakırım diyeceğim bir gelişme var mı?
iki bin yirmi üç yılında olmazlar olacak.
Ne mesela ama yani?
Yani spesifik, yani sor sen sor, ben ya da izleyicilerimiz hazır burada canlı interaktif sorsunlar. İşte dediğim gibi Joe Biden Akrep Burcu, o yok mesela, kadın başkan geliyor. Amerika Çin savaşı
Kılıçdaroğlu aday oldu diyelim.
yolda değişir diye öngörüyorum. Eğer doğum tarihi yanlışsa, biz bilmiyorsak ona bir şey diyemeyeceğim.
Tamam, aday oldu diye. Şimdi gördüğün doğum tarihi. Sayın Kılıçdaroğlu aday diyelim.
Bu doğum tarihi şöyle doğru çünkü ben de uzun yıllardır bu işi yaptığım için.
Doğru doğru. Baktım ben de baktım doğru.
Ha, dolayısıyla da daha önce adaylığını kaybedeceğini de söyledim. Şimdi o da var.
Aday, aday olursa bu haritadan gökyüzüne bakıp kazanamaz mı diyorsun sen?
Öyle demeye getirmek de istemiyorum. Çünkü kimse de etkili de olmak <laughs> istemiyorum. Çok üzücü bir durum bu. Ondan sonra şimdi dolayısıyla da kalkıp da beni de o tarafa bu tarafa da çekmenizi de istemiyorum.
Yok, aynı şeyleri merak etme, AK Parti için de söyleteceğim. <laughs> Yani eğer varsa, ya olumsuzsa sen sonuçta yani bu işin uzmanısın Türkiye'de. Ee, herhangi bir şeyle e, siyasi içerikle hareket...
Ben kırk sekizli, kırk sekiz doğumlu bu yıl kırk sekiz yılında dünyaya gelmiş kişilerin ister Kral Charles olsun. Bak o da kırk sekizli.
Kral oldu evet.
Evet kral oldu ama sağlık sorunu var ve olaylı oldu.
Hmm.
Hı. Kalır mı? Tartışılır. E, monarşinin e, işte kendine göre iklim bilimcisi olarak hareket etse de yolda kalır.
Adam nasıl yani? Charles'ta mı gidiyor?
E, sağlıkla ilgili çok büyük sıkıntıları olacak bence, zaten var.
Daha yeni geldi ya.
E, ama işte yok mesela, bak o da bir iddiam işte, al sana iddia, sağlık sorunları yaşar. İki, iki bin yirmi dördün Nisan'ına kadar zaten bence kesin, yani ondan sonraki nesil en genç kralla tanışır monarşi.
Ve bırakacak mı diyorsun? William.
Evet.
yirmi dörde kadar.
Evet.
Bizim de derdimize bak. Şey konuştuğumuz şeye bak.
Ama İngiltere
İngiltere kralı kim olacak diye konuşuyoruz ya. Memleket yanıyor.
memleketimiz yanmayacak, merak etme. Memleketimiz için Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılına ithafen bir kitap yazdım ben. Kırmızı, Türk bayrağı renginde. Kararlar alacak Türkiye ve dünya aslında gerçekten yanıyor. Dünyada üçüncü Dünya Savaşı olgunlaşmaya belki çalışıyor bölgesel olarak. Ama baktığında Türkiye bunları bir şekilde avantaja çevirecek. Yani iç siyasetimiz ve ekonomimizde de istikrar güttüğümüz noktada biz belimizi toplayacağız. Dolayısıyla da yani gerçekten karışık şeyler olsaydı emin ol bu yayına çıkmazdım. Ben iki bin yirmide karanlık bir kitap yazdım, hiçbir yayına gitmedim. Uslu uslu köşemde oturdum çünkü ben bunu anlatamam insanlara dedim.
Evet. Telefonda söylüyordum bize ama.
Evet, yani arkadaşlar telefonla çok konuştuğumuz yakalandı. O yüzden de bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluların hikayesinde değişiklik var. Burada Sayın Bahçeli'yi kırk sekizli, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kırk sekizli, İsrail kırk sekizli.
E gel burada dön, hani Kral Charles kırk sekizli. Benim aklıma gelen kırk sekizler çalışmalarım da bu. kırk sekizde de neden bu kadar hani ısrarlısın Zeynep diyen, astrolojiyle ilgilenen, astrolojiyi sevenlere de şöyle bir şey söyleyeyim. Satürn Başak'ta, Jüpiter Oğlak'ta. O sene boyunca o iş öyle. Dolayısıyla da Satürn karşıtlığından etkilenecek kırk sekizliler. Yani çok şey öğrenmeleri gerekecek. iki bin yirmi üçte hepimiz bir şey öğreneceğiz ama bizlerden çok liderler öğrenecek. Ulusüstü kurumlar öğrenecek. NATO'da kırk dokuzlu mesela, o da çok şey öğrenecek. Yani Yunanistan'la Türkiye'yi karşı karşıya getirmeye çalışırken aslında e, Türkiye'nin NATO'yu, yani NATO'yu biz gözden çıkarma noktasına kadar gelebileceğiz.
Hmm, o kadar.
O kadar.
Ee, mesela sen şey bin dokuz yüz yetmişliler yani yetmişlerde
bin dokuz yüz yetmiş seksen dört yılında doğan ekran başında izleyicilerimizin hepsi sahneye çıkıyor.
yani o arada iyi,
O arada o on dört yıllık süreçte Neptün diye bir gezegen var. Bugün doğanlarınki balıkta, o günkü doğanlarınki yayda. Dolayısıyla da yani anlayamayız, çok karışık bir şey bak.
ne diyorsun ya? Hiçbir şey anlamıyorum ben. Ne demek o gün doğan yaydan öbür doğan?
Yani bin dokuz yüz yetmiş ile seksen dört yılı arasında doğanların hepsi Neptün'ü yayda.
Evet. Neptün'ü yayda ne demek?
Ne de, Neptün yay burcunda hareket ederken dünyaya gelmişler.
Bu bir insan ne özellik demek bu?
İşte bu vizyonlarını anlatır, mücadelelerini anlatır.
Hı, peki. E şimdi böyle söylesene, ben ne bileyim Neptün'ü yayda deyince sanki ben de Neptün'ü yayda.
E tamam. Tamam canım, az daha iyi, süper. Böyle döve döve öğrenebilirim.
bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz seksen dört arasında doğanlar için iki bin yirmi üç yılı şahane bir yıl oluyor anladığım kadarıyla.
Öne çıkıyorlar. Emeklerinin karşılıklarını alacak.
Olumlu anlamda.
Aynen öyle.
Hı.
Burada başkalarının hikayesiyle girerseniz sıkıntılı. Tıpkı Zelenski gibi.
Başkalarının hikayesiyle girerseniz.
Evet, bu kadar.
Nasıl? Zelenski kimin hikayesiyle girdi ki?
E şimdi NATO'yu arkasına alıyor. Amerika'yı arkasına alıyor. Fakat kendisi iki bin on dörtten bu yana mücadelesi olan Rusya'nın içinde başka bir masaya oturmuyor.
Ha, bu bütün bin dokuz yüz yetmiş sekizler için geçerli değil o zaman.
Değil. Değil, hayır. Sen hemen orada üstüne alınma.
Hı.
Koruyalım hepsi.
Yo ben kendi üstüme alınmadım ya ben.
Alın. Alınırsın, ben seni biliyorum Ay Burcu'nu.
<laughs> Yo vallahi alınmadım. Yani ben alınacağım yerlerde çok fazla alınıyorum, sen merak etme. Ee, bu on dört yıl yani yetmiş ile seksen dört arası
<laughs> dört yıllar arasında doğanlar sahneye çıkıyor. Ne zaman? iki bin yirmi üç Mart'tan itibaren dünyanın neresinde olursa olsun bunlar bir şekilde emeklerinin karşılıklarını alacaklar. Ondan sonra saygı görecekler, eforlarının karşılıklarını alacaklar. Ama dediğim gibi kendi eforlarıyla e, geldiyseler.
gelenler.
Aynen. Burada da mutlaka içine siyasetçi koyabilirsiniz, sanatçı koyabilirsiniz, herkesi koyabilirsiniz. Astrolojinin unutmayın. O tarafı da ya da bu tarafı ya da rengi gibi değil ki.
Sen mesela hiç burç söylemiyorsun bu sene. Hiç mesela
Kolektif bir sene. Sırların aralandığı bir sene.
yani doğan yıllardan bahsediyorsun insanlardan.
Evet. Çünkü astrolojinin en derin günleri geldi. Bu derin okumaya yapmamız lazım.
Artık burçlar falan tıraş mı diyorsun yani?
Yani burçlar tabii ki öyle demiyorum. Genel etkileri var ama yani sizin haritanızda mesela seksen dört yılında doğmuş. O aslında iki gezegen tanışı, taşınırken dünyaya gelmiş. Aslında haritasında bir araf var. iki bin yirmi üçte çok daha net kararlar alacak. Hayatının en önemli yılından geçecek.
Peki yetmiş ile seksen dört arasında doğmayanlar tezgahı toparlayıp gitsinler mi seneye? Ne yapsın?
Yok, seksen dört doksan sekiz yılları arası doğanlarsa biraz daha eli taşın altına koyacak.
Ve biraz daha efor sarf edecek. Yani bizim sarf ettiğimiz eforu onlar sarf edecek şu an.
doksan sekizden sonra doğanlar?
doksan sekizden sonra doğanlarsa Türkiye'nin, dünyanın, dijitalin, ondan sonra işte bugünkü yerel gazete, televizyon olan her şeyin geleceğini belirleyecek, akıbetini belirleyecek. Onlar Z kuşağı astrolojiye göre.
Hmm. Ama kendi hayatlarında peki mesela ya.
Yön ve belir, yön verebilme gücünü hissettikleri için dolayısıyla kendi hayatlarında kendilerine göre daha güçlü olacaklar. Yani bizler onu, hani bazı kesimler Z kuşağını çok eleştiriyor. Astrolojiye göre doksan sekizden sonra başlıyor Z kuşağı.
Şimdi bu Merkür Retrosu ne zaman başlıyor yenisi?
İşte elimiz kulağımızda başlıyor bugünlerde. Sen oraya takılma <laughs> artık, biz retroluyuz zaten.
Peki o başlayınca yine şey oluyor mu? Hani yeni bir şeye başlanmayayım.
Retroda dünyaya gelenleri destekler ama çoğunluk retroda dünyaya gelmediği için Merkür Retrosu'nu. Çünkü üç yüz altmış beş günün altmış beş günü retrolu, üç yüz günü değil. E, altmış beş günde dünyaya gelenlere bu avantaj. Mesela Sayın Cumhurbaşkanımıza bugünler yarayabilir çünkü o Merkür retrolu.
Hmm.
Onun yükseleninde etkili olacak. E ne olacak? Buradaki muhalefetin vereceği, buradaki e, sinyallerde o de bu de bunlar bir takım ona bir şekilde fırsat olacak.